Hikayenin iki tarafı mı var? Acaba e, Burak Bey cephesinden olaylar farklı mı? E, o yüzden bugün sizinle de konuşmak çok önemli. Bazı yazışmalar göndereceğinizi söylemiştiniz dün. Gönderdiniz. Onları da okuduk. Şimdi o yazışmalarda gördüğüm e, adam, baba, başkasının çocuğuna da sahip çıkan, onlarla oyun oynayan, eşi yokken üç çocuğu birden sahiplenen bir baba görüntüsü Burcu Hanım. Yani e, biraz şaşırdım açıkçası.
Konuşayım.
Tabii tabii buyurun.
Ee, e, benim oğlumun pedagog raporunda da aynısı yazıyor aslında. Burak abiyle diyor, e, bazen oyunlar oynuyoruz ama bazen bize çok kötü davranıyor diyor. Zaten biz de bunu söyledik. üç yüz altmış beş gün, üç yüz altmış beş günü bizim evimizde kavga var hiçbir zaman demedim ben. Çocuklarla oynuyor mesela. Anında bir şey oluyor. E, diyelim ki çocukların babaları arıyor onları görüntülü görmek için. O adam bu evde kesinlikle sesini duymayacağım diyor. Arayamaz diyor. Meşgule at diyor. Ee, hemen ortada bir kaos başlıyor aslında. Yani eşimin sinirlenmesi anlık. Evet, oyunlar oynuyorlar, içeride koşturuyorlar, çok güzel şeyler yapıyorlar. Hatta ben mutlu oluyorum. Ben mesela lavaboya geçiyorum, evin içerisinde kamera var. O kadar tedirginim ki o kameradan salonu izliyorum. Eşim bir şey yapacak mı ben lavabodayken diye. Orada gördüğüm tabloda mesela ikisini televizyon izlerken, aynı filmi izlerken gördüğümde ben mutlu oluyorum ve kendisine de mesaj atıyorum. Ben sizi böyle gördüğüm için çok mutluyum şeklinde. Ama işte bunlar çok anlık değişiyordu Pınar Hanım. Maalesef eşimin sinirlenmesi için küçücük bir kıvılcım yeterli oluyordu ve bunun da bir ayarı yoktu.
Peki Burak Bey, siz sinirli bir insan mısınız? Şimdi dün bir de maalesef kendinizi yaralarken de bazı görüntüler gördük. Yani bunlar da endişe verici, açık açık söyleyeyim. Ama e, dediğim gibi yolladığınız e, görüntüler içindeki o hani e, herkesi, her şeyi kapsayan baba görüntüsü de bir taraftan güzeldi. Ben açıkçası böyle ciddi ciddi ikilemde kaldım. Buyurun.
Ben şimdi şöyle diyeyim. Kendisi mesela çocuk izni bitti, okula başladı. Ya Bade mesela kızı var. Ke- Hani Bade'nin mesela sabah kahvaltısını hazırlıyorum. Ondan sonra altını değiştiriyorum. Bir babası değilim. Normalde kız çocuğu yapmamam gerekiyor ama mecburiyetten ben bunları yapıyorum. Yani çocuklara olan ilgimden dolayı normalde istesem yapmazdım.
Evet.
Ee, yani çocukla ilgileniyordum sürekli. O kız çocuğun da zaten benimle fotoğrafları var. Bizzat benimle uyuyor, sarılarak uyuyor. Kendisi hastaneye yattığında, annesiyle kaldığında bile çocuk beni istiyordu. Hastaneye götürdüğümde tedavisini ikimiz gidiyorduk. Tek başıma mesela onunla beraber Ba- Bade'yle onun tedavisini yaptırıyordum. Şimdi dünkü konuşulanlarla bugün konuşulanların arasında şimdi Burcu Hanım'ın hemen değişmeye başladı. Yani artık doğruları konuşma vakti geldi diye düşünüyorum bu konuyla ilgili.
Evet.
Çocuklara ilgimi de gösterdim belli zaten. Hiçbir baba kendi evladına yapmıyor bunları. Ben yani üvey bir çocuklara yapmıyorum ama üvey olarak da görmüyorum zaten.
Yani bu durum bu şekilde.
Peki doğrular dediğiniz nedir e, Burak Bey? Yani şimdi ithamlar çok ağır. Ben dün de size sormuştum. Eşinize el kaldırdınız mı?
Eşime mi? Eşime Ceyhan'da bir dava dosyamız vardı. Onunla ilgili o zamanlar kaç aylık hatırlamıyorum da yani üç dört aylık hamile olabilir. Ee, çek, çeklerimi falan el koymuştu o vakitler.
altı ay.
Bir de bunun öncesi eski eşi ortalığa bir yaygara yaptı. Burcu Hanım da zaten bu konuyla ilgili ona uzaklaştırma aldı. İşte kürtaj meselesi falan, ondan sonra böyle bir yaygara çıktı. Tabii ki eşin olarak sormak zorundasın buna. Böyle bir yaygara var ortada demen gerekiyor. Yani bu ne diye. Sonra ortalığı elli altıya verdi. Bağırdı, çağırdı evin içerisinde. Ondan sonra ben hani bana saldırmaya başladı boynumda falan vesaire. Ben sesimi çıkartmıyorum. Sadece hamile olduğundan dolayı bileklerini tuttum. Kendisine zarar gelmesin diye. İkimizin de orada H G B dosyası mevcut zaten.
Yani karşılıklı arbede oldu e, ama ben eşime el kaldırmadım mı diyorsunuz?
Arbede demeyelim. Ben kaldırmadım tabii ki. Sadece ben bilek bilekleri
Burak şu an davada mahkemede verdiği ifadelerle tamamen çelişiyor Pınar Hanım.
Şimdi bu görüntülere bakıyorum şu anda sizle beraber ekranda izleyicilerimiz de e, görüyorlar.
ben mahkemede
Ben tabii bu, bu mesafeden çok okuyamıyorum şu anda. E, şuraya bakmam lazım. E, hamileyken de hamileyim çocuğa bir şey olacak dediğim halde yaptın e, diyor Burcu Hanım. Burcu bu ne şimdi? Sordun yazdım. Muratlar varken de anlattım hepsini sırayla. Tamam boşan o kadar kötüysem. Ee, şimdi Burak, ha Burak Bey burada e, tamam ne zaman dövdüm yazıyorsunuz ama mesela o kadar kötüysen boşan diyorsunuz.
Asla vurmadım falan diye yazmamış.
Ee, ha evet yalan söylüyorsun gibi bir cümle yok.
Yalan söyleme der, ben sana vurmadım der. Bir şey yazması lazım. Evet.
Ne dayağı falan gibi bir şey söylenmiyor. Burak Bey.
anlamadım ki bana geç geliyor ses de şu. Çünkü ben tele şeyden izliyorum, bilgisayardan izliyorum.
Duyuyor musun? Hı.
Telefondan e, ekranda sizi göremediğim için e, canlı yayını on on beş saniye sonra ekranı görebiliyorum.
Ha, anladım. Tamam. Burak Bey şimdi e, yönetmenimiz Anıl sizinle konuşacak. E, yayını an be an e, takip etmeniz için. Şimdi burada e, hakikaten iki tarafında iddiaları çok fazla. Fakat baktığımızda Hani iki tarafında resmi olarak kanıtı da yok gibi hocam.
Şimdi iki şey gördüm ben. Birincisi şu, hanımefendi anlatırken ben lavaboya girdiğimde bile ekrandan takip ediyorum diyor. Bu normal bir olay değil. Çocuklarıma kötü bir şey yapar mı diye takip ettim.
E o zaman bırakmayacaksınız zaten yani.
Demek ki yani demek ki siz kocanıza, eşinize güvenmiyorsunuz.
Güvenmiyorsunuz ama bir taraftan da Burak Bey diyor ki küçücük kız çocuğu benim çocuğum değil, altını ben değiştiriyorum, normalde yapmamam lazım diyor.
Gü- Şimdi tek tek yapıyorsan tamam.
Doğru bu arada.
Ya
Ha, evlenmeden önce bilmiyor mu ama yani? Evlenmeden önce o kız çocuğunun olduğunu bilmiyor mu? Evlenmeden önce o kız çocuğunun olduğunu da biliyor.
biliyor. Tabii canım biliyor.
Ya şimdi bakın, artık bizim devrimizde evlenecek değil, boşanacak insan bulmak çok zor.
<laughs> O da doğru.
E herkes evlenebilir. Herkes evleniyor ama boşanmaya geldiğimiz zaman böyle durumlarla karşılaşıyoruz.
Sıkıntı çıkıyor.
Ya ben, ben geçen <clears throat> Kuruçeşme'de aracımla devam ederken on sekiz on dokuz yaşlarında kız çocukları ve malum tas kafa olarak adlandırdığımız saç tıraşıyla, saç, Apache öncedendi.
Apache. Ha.
Apache bizim doksan dörtlülerin dönemindeydi. Şimdi iki bin dörtlülerin, iki bin beşlilerin döneminde tas kafa tıraşı oluyor onlar.
Hı.
Bu Ahmet Minguzzi'yi katledenlerin saç tıraşı cinsi deyince insanlar anlamaya başlayacak.
Hı hı. Evet.
Şimdi normalde ben görsem tipleri, bir avukat olarak iki metre boyunda güçlü kuvvetli bir adam olarak yolumu değiştiriyorum. Karşı kaldırıma geçiyorum. Ama on sekiz on dokuz yaşında bıcır bıcır geleceği muhteşem olabilecek kız çocukları yanlarında kollarına girmişler. Kızın kafasını itiyor. Kızı itekliyor, geri çekiyor, itekliyor, geri çekiyor falan.
Ve kızlar bunu normal kabul ediyor.
Ve şimdi artık Twitter'da malum Ergüner'den insanlar bulabilirler.
Tabii canım.
Pınar Ergüner hesabından, X'ten onu da söylemiş olayım ama e, yapmış olduğu paylaşımlardan da e, görüyoruz ki artık şöyle bir mental oldu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde. İnsanlar evlilikte artık şuna bakmıyorlar. Nereden mezun? Ne kadar para kazanıyor? Ailesi düzgün müdür, kendisi düzgün müdür? Artık benim gördüğüm, e, kusura bakmasın Burcu Hanım içerisinde bunu söyleyeceğim. E, Burak Bey de üzerine alınmasın, hani meclisten dışarı, söz meclisten dışarı, onlar nezdinde bunu söylemek istiyorum ama ne kadar sabıka kaydı kabarıksa ondan o kadar fazla hoşlanıyorlar. Öyle bir algı oluştu artık Türkiye'de.
Yani kötü çocuk e, kadınların hoşuna gidiyor diyoruz. Şimdi e, tekrar dönelim.